Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf'la birlikte G A F kanalında ne yapıyoruz? Brawl Stars'ta arkadaşlar hileli Brawl Stars ama hileli Brawl Stars altıncı çizeyim. on dakika zaman diliminde en çok karakteri çıkaran kazanır arkadaşlar. Ya bu Brawl Pass'teki ödülleri toplayarak ya da bu dükkanda görmüş olduğunuz ödülleri toplayarak en çok karakteri çıkaran kazanıyor. Hazır mısın? Hazır dakikaya başlatıyorum.
Tamam. Başla.
Be, dur, dakikaya başlatmadım da.
Şu an e, Yahya'mla birlikte ya Brawl Pass'ten e, ya da e, Omega kutu falan açacağız. Kime en, on dakika içinde kime en çok karakter çıkarsa e, o kazanacak, ona ödül ona ödül vereceğiz. Ya zaten para ödül zaten. Hadi başlayalım.
Dakikaya başlatıyorum, hazır mısın? üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar on dakikaya başlattım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar. Evet abi, ben hemen ödül, buradaki ödülleri toplamam lazım.
Bana birinci karakterim çıktı hemen. Birinci karakterim çıktı hemen benim.
Ee, anladım, anladım. Aa, hemen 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 toplamam top. Ağacı ağacı ağacı.
Bu. Ben nerede ya?
Tamam.
İkinci karakterim çıktı.
Tamam.
Üçüncü karakterimi alıyorum.
Hadi abi.
Hmm.
Hadi abi, hadi abi. Çok zor bir challenger. Yusuf beni geçecek gibi. Yusuf'un taktiğini merak ediyorum. Yusuf benim taktik yaparsa artık ben bir şey demiyorum. Söyleyemem ama ne söyleyeyim.
Efsane var.
Harbi misin?
Şimdi Omega kutudan geleceğim.
Yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor. Arkadaşlar direkt şöyle.
Yedi hadi. İki. Bir karakter daha çıktı.
Arkadaşlar efsane direkt karakter çıkıyor. Kol. Skin mi? Abi defol git ya. Tamam. Bana bas çıktı.
Aga üf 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 üf. Bana çıktı bana.
Aslında neye ihtiyaç var?
Same çıktı bana.
Abi adam orada kaç zibilyon karakter aldı. Sen bana burada ne yaşıyorsun ya harbiden?
Ben enderleri bitirmek zorunda. Bit, bit, bitecek yani. on iki çıktı.
on iki mi çıktı anası?
Evet.
Lan şansıma tükürüyor. Hangi kutu açıyorsun lan sen?
Omega kutu.
Harbi mi?
Evet.
Arkadaşlar bana neden karakter çıkmıyor ya? Daha bana El Primo çıkıyor anasını satayım.
Ben ender karakteri bu açtım.
A sekiz tamam, iyi idare. A Barley. Şuna bak, Poco.
Abi dokuzdan hiçbir şey.
Ama en azından karakter. Mesele karakter değil mi?
Evet.
on bir çıktı.
sekiz çıktı. O adam on bir üzülüyor lan. Oha.
Evet oğlum. on iki, on iki çıkmadığını üzülüyorum ben.
Vay anasını satayım.
Üf! Ya abi.
Aa on çıktı, on çıktı.
Ya Angelo çıktı.
Ne?
Angelo çıktı bende.
Harbi mi?
Evet.
Şu an bana Rosa çıktı.
Dynamike de çıktı. Do on çıktı ya. Ya yemin ederim. Aa şey de çıktı. Gaz çıktı.
Şu an bana on çıkıyor. Ama bak on çıkıyor, hiçbir karakter çıkmıyor.
Bana bana on çıkıyor, bir tane karakter çıkmıyor.
Enteresan. on bir çıktı ilk defa.
Ama bak bana da karakter çıkmıyor.
Jesse çıktı. Abi aslında bak baksana kutu güncellemesi çok iyi ya şu an ya.
Aga ya bir mister P çıktı.
on üç mü?
mister P çıktı. Abi.
Heh.
mister P çıktı.
Arkadaşlar Darryl. Arkadaşlar Carl.
Abi. Aga ne çıkıyor bende?
Arkadaşlar Penny.
Abi ya.
Arkadaşlar üç karakter çıkardık bundan. Helal olsun baba.
Aga ya beni geçiyor.
on üç mü?
Hayır ya.
Hayır oğlum sen şu an beni beraberiz. Arkadaşlar Cordelius. Arkadaşlar bu ne?
Abi geçemiyorum şu an.
Chester karakteri de bilmiyorum ha. Arkadaşlar sekiz bit.
Karakter mi çıktı lan sana?
Evet.
Bana çıkmıyor şu an. Çıktı diyelim.
Oğlum bana on üç çıktı.
Gif çıktı.
Arkadaşlar B çıktı. Arkadaşlar Sandy çıktı.
Ne?
Arkadaşlar Kit çıktı.
Hayır ya, olamaz. Ya hem şansı sonundan açıldı.
Arkadaşlar Sam çıktı.
Yes. sekiz bir çıktı. Helal. Üüüü, Tik çıktı. Ya sen süper M D falan bitirdin mi?
Yo oğlum daha bismillah. Şu an ben sen de benden şu an daha çok karakter var ya, haberin olsun. Sende daha çok karakter var.
Yok lan.
Şu an ben on dakika doldurmaya çalışıyorum.
Ben de hemen...
Acaba başka bir yöntem izlesek mi Yusuf?
Vallahi ben yöntem denedim bir tane.
Ya alakasız.
İki tane, bu ikinci oldu.
Arkadaşlar ben şunu, şunu diyeceğim. Direkt bunları deniyorum.
Oo, Penny çıktı.
Aga bu ne oğlum? Hadi. Aga bir saatte.
Aga bunların hiçbir şey çıkmıyor ha.
Hı hı.
Şöyle. Ne varsa Omega kutuda var aminim.
Yani oğlum ya. Oy Jesse çıktı.
Abi bak Yusuf'un ne şansı şu anda çıktı.
Bibi çıktı.
Aa Jackie tamam.
Crow çıktı.
Tamam Edgar. Tamam Level Lowry.
Aga oha ya ne çıktı lan sana? Hadi ya.
Oğlum normal ya. Şey.
on sekiz yedi. Hayır bana çıkmıyor. Ne? Hayır ya. Ay oyandım bir saat.
Tik çıktı lan daha, daha yeni tik çıkıyor.
Bir saatte çıkıyor ya. Ama bana şu an hiçbir şey çıkmıyor. Ya şu an
Kimin ya? Ne alaka oğlum?
Bana hiçbir şey çıkmıyor ya şu an.
Sonra seni neresi?
Efsane falan da çıkmıyor. Hadi be.
Abi hadi bir on Hangi çar?
Çıktı. Ya abi. Hank çıktı.
Bana da kas çıktı şu anda aynen.
Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Arkadaşlar şu anda muhteşem bir mücadele.
Uf Tara çıktı.
Abi şu anda hemen hızlanmam lazım. Aşırı hızlı açıyorum.
Ben de açıyorum şu an. Bayağı hızlı.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Dynamite.
Dynamite mı?
Arkadaşlar aşırı hızlı açıyorum.
Aga şu an bana hiçbir bok çıkmıyor.
Arkadaşlar Ash.
Ne? Bak.
Arkadaşlar Ga ee, Grom. Aa yanlış şey yaptım. Büyük kutu aldım ya.
Ya abi. Piril çıktı.
Aynısını seçiyorum. Adamın teker teker çıkıyor. Şu güç puanları senden çıkıyor mu?
Evet ya o çok kötü değil mi?
Bu kadar lanet olsun bir şey olamaz ya.
Oğlum şey çıktı, Amber çıktı.
Ya gene büyük kutu açtım.
Ben, bende iki tane efsane var, sende?
Bende Kit var.
O da iki tane, sende de vardı.
Amber var, Leon var, bende dört tane efsane var.
Oha mı? Aga şu çok zorluyor ya. Aga Omega götüren bir tane büyük şey çıkıyor. Aga elmasa ihtiyacımız yok ama.
Abi onun hakkında mı bitecek? Griff çıktı.
Aga ya sana çıkıyor lan.
Ya sana çıkmıyor sanki, çok konuşma.
Çıkmıyor oğlum bana şimdi.
Ya yürü git.
Gerçekten yeminle.
Yemem beni, az önce çıkıyordu.
Az önce çıkıyordu ama.
Bana da
Şimdi çıkmıyor.
Yarım saat çıkmıyor. Yarım saat on üç yazmıyor. Bo çıktı.
on dakika bitti.
Tamam bu şey.
on dakika bitti. Bırak Yusuf, sal.
Tamam bu şöyle şey.
on dakika bitti, gel buraya. Gel buraya.
Kaç tane karakter?
Tahmin et.
üç.
Sen söyle ilk önce.
Aga üf.
Abi.
Bende kaç? Sende?
Sen de kaç?
Sen söyle önce.
Abi ben de otuz beş.
Bende de otuz beş lan.
Harbi mi?
Evet.
O zaman şöyle bir şey yapalım bak, göster karakterlerini bana. Şimdi abi otuz beş karakter var. Oha. Abi iki, iki hesapta da otuz beş karakter var. Duruma bakarsak arkadaşlar, ee, şöyle
Assault and buttery.
en az kupa
Yok.
enderlik kazanan arkadaşlar, üstte de enderlik enderlik kazanan yaptığımız zaman yani aynı şeyler tıpatıp yani normal aynı şeyler.
Yani beraber ya.
Aynen. Beraber edelim arkadaşlar. Dostluk kazandı Yusuf, gel.
Evet ya hadi.
Helal olsun.
Helal olsun.
O zaman ne yapıyoruz, buraya gel. Buraya gel.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik.
Bir aynen.
Hadi öpüyorum sizi.